Hot Wheels ejderhamız nasıl çalışıyor? Baştan gösterebilir misin?
Merhaba arkadaşlar. Böyle yapıyorum.
Oo.
Böyle.
Peki onu nereden almıştın? Burası galiba tren istasyonu Çağrı.
Yok.
Ne?
Burası itfaiye evi.
Ha pardon, itfaiye tren nereden çıktı? Şu da galiba itfaiye arabası gibi yapılmış. Şurada bir ejderha ağzı var.
Evet, itfaiye evi.
Ejderha ağzından yakalıyor değil mi? Bir gösterebilir misin?
Tabii. Oy. Şimdi geriye almayı unutmuşum.
Evet, onun orada bir kilit sistemi var.
Hı hı.
Wow, çok güzel. Normalde oradan fırlayıp buradan geçebiliyor değil mi? Belki daha küçük arabalar daha kolay fırlar.
Bak. Bak anne böyle. Gördün mü?
Evet. Şimdi bu ejderha kötü mü iyi mi?
Kötü.
T-Rex de kötü.
Evet, yer
Yarasa da kötü.
Arabalar iyi. Hadi konuşalım.
Bütün kötüler toplanmış arabaların yanına. Arabalar ne yapacak şimdi?
Bu kadar kötü olursa o kadar ev çok kötü olur.
Ne kadar kötü olursa çok kötü olur.
Bunlar 3 tane.
Başka da mı kötü lazım?
Hı hı. Gorili de alırsak ev Hot Wheels gorili buradan fırlıyor fırlıyor, buradan gidiyor, buradan da gidiyor.
Allah Allah.
Sonra buradan çıkıyor, buradan iniyor ama ilerisinde kapıyor.
Bence bu kadar Hot Wheels yeter bir eve. Yetmez mi? Bence yeter gibi ama. Bir tane de şeyimiz vardı, köpek balığımız.
Evet, onu da getir.
Kötü köpek balığımız vardı.
Onu da getir.
Getireceğim.
Getir, getir, getir.
Hı?
Getir.
Tamam, getireyim.
Anne hadi sen de yap.
Yapacağım. Ben de
Dediğini hareket et. Arabayı da hareket etti.
arabayı mı?
Hı hı.
Araba da buradan fırlasın.
Nanam, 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 nap, nanap, nanap, nana, nana, nap, nanap, nanap.
Burası arabaların oyun alanı gibi olsun. Yiyeceğim seni.
Bu uçabiliyor ama nanap, nanap, nan.
Nasıl uçuyor? Ver ben onu bir uçurayım da görsün uçmayı.
Böyle, hayır, böyle uçuyor.
Şuradan bir uçur.
Nanap,
Ejderhadan bir uçur bakalım uçabilecek mi?
nanap, nanap, nana, nana, nap, nanap. Ejderi açamıyor, bu uçuyor. Nanap.
Ejderha değil. O ejderhadan uçabilecek mi dedim. Şunu bir deneyelim. Yarasadan uçacak mı?
Anne bu bunun üstünde kalıyor. Anne bir şey göstereyim mi sana?
Göster.
Bu bunun üstünde. Bu burada.
<laughs> Bak anne nasıl attım ama.
Evet.
Nasıl oldu?
Ben de geliyorum oraya. Uhu.
Ejderhanın midesinde bu.
Ejderhanın mı?
Hı hı.
Aa, Çağrı çabuk yardım et. Karnı çok acıkmış.
Ben de iyi golüymüşüm hem de oynatıyormuşum.
İyi gorilmişsin sen, tamam.
Hı hı.
İyi goril. Hot Wheels'te şey yukarıda mıydı, neydi onun ismi? Draven. Draven'ı göndersene aşağıya. Draven yeni oyuncağımızı görmüş mü?
Görmüş.
Yeni araba yolunu görmüş mü?
Hı hı. Şimdi köpek.
Aa, çok merak ediyorum. Çok merak ediyormuş, görmemiş.
Baktı.
Görmemiş, ona bir gösterir misin?
Bak Draven.
Öyle değil ama denemeden nereden bilsin bir araba onu? Hadi onu bir denetelim.
Evet. Ve onu yiyecek.
Ejderha geliyor.
Zehirli yapıyor onu.
Ya.
Hı hı.
Draven biraz gönülsüz hareket ediyor. Niye böyle yapıyor?
Evet.
Draven'ın kilidini kapatmamışsın. Gene uçmayacak. Evet.
Şimdi hapiste kaldı.
Uuu. Nerede kaldı?
Burada kaldı, hapislendi oraya.
Hapislendi mi?
Hı hı.
Kim Draven'a yardım edecek?
En güçlü araba bu.
Ben bu işi başarırım.
Anne en güçlü araba bu.
Ha, itfaiye yardıma gelecek, doğru.
Bunun vardı. Ben bir çıkarır karnını ezer geçer.
Hı. Eyvah.
Karnını ezer. Şimdi cezanı alacaksın Draven böyle. Ha, bizi yemek istediği için.
Bak sakin sakin geliyor. Draven'ı yedi. Aa. Olsun, şimdi gelir sindirir onu, değil mi?
Kaka yapar.
Draven. Draven iyi misin dostum?
Draven iyi değil, kötü.
Yani iyi misin derken nasılsın anlamında sormuştum.
Draven iyi misin?
Eyvah, Draven'ı sindirememiş ya. Bir yere mi takıldı? Ha?
Sindirdi bak.
Sindirdi, evet.
Draven iyi misin?
Aa, biraz galiba.
Gidip seni evinin yatağına yatırayım. Ha, burası Draven'ın yatağı.
Öyle mi? Bence onun yatağı Hot Wheels garajın, yani Ultimate garajda olabilirdi. Sonuçta o bir araba, değil mi?
Son, 2, 3, 4.
Sana mer sana mer lan baba baba. Baba. Sana mer sana mer sana mer mer. Sana mer sana mer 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 mer. Sana mer sana mer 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 mer.
Oradan alabilir mi?
Olabilir bence. Oh, nerede, nereye girdi bu ya? Hı? Diyor. Yahu nereye girdi? Bok devirdi.
Hı hı.
Ay denize fırlattı.
Orası su mu?
Hı hı. Şimdi geri bunun üstüne çıktı. Bir araba daha arkada ama çatının üstünde. Google'un ağzına atladı yanlışlıkla. Yanlışlıkla ejderhanın ağzına atladı. Sonra bekle dostum sıranı. Sıranı bekle dostum. Hapis sende. Ben hapislenmemeliyim. Bak buradan çıktı kapıdan.
Evet. Oradan zıplamak istemedi galiba.
Hayır. Arkadaşını kurtarmaya gidiyor.
Hı.
Arkadaşını kurtarıp oraya gidecekler.
E şimdi o da mı?
Zıpladı bak.
Evet.
Kancasıyla çekti. Bıt, dıt, dıt.
Peki yeni itfaiyen Hot Wheels garajın asansörüne sığıyor mu?
Bir
Asansörü.
deneyelim atlarsa yine. Evet.
Biraz büyük galiba.
Burası biraz büyük şimdi.
Asansörü hareket ettirebiliyor musun?
Sana geç oraya.
Ben bir deneyeyim. Tamam.
Bir yukarıya çıkacak. Hadi dene.
Deneyelim. Aa evet. Sığdı.
Ama biraz zombi. Gel oraya da bak. Yarışa hazır mı bu? Ay. Atımız garajı salladı be.
Sığdı mı?
Evet.
Geliyor.
Yarışı. Yarışı kim kazanacak? Pum.
Aa.
Söker geçti onu. Söküp geçti.
Hey çok güzel. Ultimate Garage'dan da çıktı. Diğeri de geliyor. Bak o gidemedi.
O T-Rex'in kafasını ezmek istedi.
Ama T-Rex buna çok sinirlenir.
Sinirlendi bile.
Sinirlendi mi?
Bak burasına sinirlenince öyle oluyor.
Nasıl oluyor?
Böyle.
Nasıl bir kızgın surat ifadesi yapıyor? Bir gösterebilir misin bana?
Şöyle yapıyor.
Zaten karnı da acıkmış.
Hı hı. Hiç yemek gelmiyor değil mi?
Evet.
Bir de ejderhaya geliyor. Değil mi? Anne.
T-Rex'i kapatmışsın çünkü o da hareket etmiyor.
Napan, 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 nati, nati, dobi, dobi, do. Anne ejderhanın midesinde hapislendi bu.
Hapislendi mi?
Evet ama hareket ederek en yüksek hapise gidiyor. Anne, hapislendi bak.
Aa, T-Rex gene hiçbir şey yiyemedi ya.
Hı hı. Galiba T-Rex uykuya daldı.
Olabilir.
Uykuya dalınca böyle yaparlar canavarlar. Ben de.
Sen Hot Wheels'leri çok mu seviyorsun?
Hı hı, görüşürüz.
Görüşürüz.
Peynir.